Selam millet, Alphan Ecevit ve bugünkü videomuzda başıma gelen inanılmaz bir olaydan bahsedeceğim. 2004'te Bobby diye bir arkadaşım vardı benim, onu ziyarete gitmiştim ve Salomon takımındaydı. Salomon'un Flow takımındaydı diye hatırlıyorum. IMYTI olacaktı o hafta sonu. Onun için Rob Thompson ve Vinny Minton geldi New York'a ve Bobby beni çağırdı, işte gel işte gezeceğiz, sen de onları kameraya çekersen onları görürsün diye. Onlar için çok heyecan vericiydi. Benim için daha da heyecan vericiydi. Gelenler içinde işte Keith Morris, Justin Brosco ve Bobby Rochelle vardı. Justin Brosco'yu bilirsiniz. O şu an USD'de 36 yaşında hala section çıkartabilen tek adam olabilir. Bilmem kaç senedir. O da çok çok uzun süredir paten kayıyor. Çok adam vardır gerçi de. Bütün videoyu çekemedim. Hani ilk başta hatta Salomon'un takım videosunda yayınlandı bu.
Do a trick and he's got to up you. If you say, oh, you can't do it, that man will get out there and just.
Onun için ilk gittiğimiz spot burası, Staten Island'da bir yerde. Burada Vinny Minton ilk deneme çok güzel hareketler yaptı. Rob Thompson büyük hareket yaptı falan. Ondan sonra başka birkaç spota gittik ve son gittiğimiz spotta Bobby'ler, yani New Yorklu arkadaşlarım köpek gibi kayıyordu. Kaliforniya'dan gelen Vinny Minton ve Rob Thompson borunun girişinde bir çatlak olduğu için nefret ettiler borudan. Şimdi bu adamlar profesyonel Salomon sponsoru patenciler ve o zamanda da yani Salomon sponsoru olmak en tepedeki adam demekti. Çünkü Salomon çok büyük bir marka ve bu çocukları destekliyordu. Neyse, diğer giden adamlar da Flow, yani işte Keith Morris, Justin Brosco ve Bobby Rochelle. O boruda yapmadıkları hareketler kalmadı. Vinny Minton da Rob Thompson da sakatlamaya başladı. Vinny Minton köşeye oturdu. O gördüğünüz orada.
Oh my gosh! Oh, that crap.
Oo. Ben o sırada böyle şey, oha bizim çocuklar heriflerin eline verdiler. Ama pro takımından çok çok daha iyi kayıyorlar. Hani mukayese kabul etmez. Bu adamlar True Topside Sol falan atamıyorlar. Bizimkiler 450, 540 kind grind deniyor. Vinny Minton durdu durdu. Orada kameraman bir arkadaşı vardı. Onu normalde bir tek onları çekiyor. Profesyonelleri çekiyorlar. Yani Vinny Minton, Rob Thompson'lar. Diğerlerini çekmiyorlardı. Keith orada kendini parçalıyor. Vinny durdu durdu. Oğlum bizi ne çekiyorsun dedi. Biz zaten kayamıyoruz dedi. Bak adamları çek. Herif 540 kind grind atıyor. Dedi bu zamanda yapan çok az adam var onu. Ki işte daha 540 kind grind'in yeni çıkmış olduğu zamanlardı. Ben orada böyle dilimi yuttum. Şimdi benim bakışım o eline veriyorlar şu bu derken hani Vinny Minton gayet mütevazı. Sevmedi herif. Spotu sevmedi ve kaymak zorunda değil. Hiç kimseye hiçbir şey ispatlamak zorunda değil. Bizimkiler orada o moda girdi ama bizim onlara bir şey ispatlamamız lazım deyip ben de dahil olmak üzere bizimkiler eline veriyor falan. Sonra Vinny Minton o lafı söylediğinde oha dedim bak. Herifin öyle bir şeyi yok. Umurunda değil kimseye nasıl kaydığını göstermek. Hiç kimseye hiçbir şey ispatlamak zorunda değil. Olayı da böyle bakıyor ve gerçekten Keith'in orada denediği 540 Kind Grind 450 Royal çekilmeye değerdi. Ne kadar çirkin olsa da stil olarak.
O benim gördüğüm en güzel şeylerden biriydi. İlk tanıştığımızda da mesela Rob Thompson, Vinny Minton. Allah Allah, biliyorum ben kim olduğunuzu diyorum ama işte hani olması gereken o. Mütevazi, düzgün adamlardı. Ve işte görüyorsunuz ki hani ben iyi bir patenci hiçbir zaman olmadım. Hele Amerikan standartlarında. Ama meraklı, pateni çok seven, dostlarımı çok seven, onlara saygı duyan ve orijinal bir adam olduğum için benimle zaman geçirmek istediler ve Woodward'a gidebildim bedava, bir sürü profesyonel patenciyle tanışabildim. Salomon takımı, daha kim bilir neler var işte kasetlerimi aktardıkça görüyorum. Ve bunu sizle paylaşmak istedim. İyi kaymak önemli değil. İyi kayarsın kaymazsın, o çok göreceli bir şeydir zaten. Önemli olan doğru ve iyi bir sporcu, iyi bir insan olmak, diğer insanlara deneyimlerini, yaşadıklarını, bilgilerini paylaşmak. Paten bana çok şey kattı. İyi ki patenci oldum ve iyi ki bu kadar değer verdim. Şimdi de YouTube'da aynı şekilde paten sayesinde ben buralara geldim. Onun sayesinde bu hayata bakış açım oldu. Çok yoruldum bugün. Evet, umarım videonun faydası olmuştur. Ben Alphan Ecevit. Eğer videoyu beğendiyseniz like'larsanız çok sevinirim. Işık nasıl burada? Sen kalın.
Good call, good call. Five, Vinny. Hey.
Whoa!
Hey.
Crack, dude.
It's lit.
No, I don't like the way it feels. It doesn't feel like a rail. It doesn't feel like a rail on my feet.
Yeah! Alright, time to film.
Hey, let's find a piece of wood.
Alright.
Yeah, I just fucking jacked my. Oh my gosh! Oh, that crack!
Oh my gosh! Oh my gosh, you'd have thought somebody shot you.
I hate crack. Yeah, that's the worst. Approaching rail. Yeah,
Oh. That pole fucked somebody up.
What?
The pole?
Yeah,
Somebody lands on a lace up, I think they got their shit. Blah! Fuck that.
Yo, end of it fast.
What? I hate that.
You gotta go fast.
It's so low. I can't like.
Yeah, Bobby.
I'm sorry. I was gonna call you when we got done. We have to
Yeah.
That's your phone turned down or something? Yeah. I have just a little bit. Hey, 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 no.
How you guys are getting used to that crack, huh? See how they go right over it? Huh? See how they went right over that crack?
You gotta wait till you feel it go forward until you do it.
You can do like you just jump over like 2 hours
Yeah.
Yeah.
You like the crack, you know?
You know how it works? Yeah,
Yeah.
In my head, I have no ideas.
Ooh.
No, I
Got backside.
Probably would have locked that.
Gap over. Gap from here.
I hate that fucking approach like that.
Oh. You got it, Keith.
Oh my god. I saw that shit. Ah! Scared me.
Oh.
He handled that crack too, didn't touch it with either of his feet. I hate that.
Oh my <laughs> god. Yeah.
Hell yeah.
There you go.
Whoa!
Why is he?